Arkadaşlar eğer siz de Pet Simulator X'te gem ve pet kazanmak istiyorsanız açıklamadan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Orada her gün gem ve pet çekilişleri yapıyoruz. O zaman iyi seyirler. Kanalımıza üye olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Power Kurtlar, Darkside, Arascan, Lesalşa ve ProRobix. Bir alkış alabilir miyiz? Alkış alalım. Oo süt. Arkadaşlar gelin gelin depolayacağız. Süt olmuş on beş lira litresi. Ye iç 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 iç. Yemin ediyorum bu devirde bu kadar sütü bulmak zor. <laughs> Altından daha değerli bu arada o süt. O elf lan bu. Kulağa bak, tövbe estağfurullah. Boyumdan büyük kulağı var. <laughs> Anam Noel babişkom. Babam. Canım babam gel ba- Ha, hayır. Hayır. Ah, Allah az kalsın tuzağa düşüyordum. Allah Allah, Noel Baba'ya bak, vakumladı resmen. Bakın bizi aldı. Vakumladı bildiğin ağzıyla. Nasıl yaptı lan onu böyle? Arkadaşlar merhaba. Uuu! Bugün sizlerle beraber Noel Babişko'dan kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Oyunda e, kendimizden kaçacağız. Evet, bu kadar basit. Yani aslında kendimizden kaçmayacağız. Evet. İsterseniz başlayalım çok da e, batmadan. Şimdi size şöyle bir ortamı göster. Allah. O elf lan bu. Kulağa bak, tövbe estağfurullah. Boyumdan büyük kulağı var. <laughs> Evet, size ortamı bir gösteremedim. Şöyle bir ortamımız var. Evet, başlıyoruz. Burada e, şekerler var. Şekerlerin üstünden gidiyoruz. Bu da arkadaşlar bonus olarak bize hediye verilmiş galiba. Anam şeker. Yeah. Evet, eve gidiyoruz. Hadi bakalım. Tık tık tık. Şu an nereye geldik? Noel Babişkomuzun evindeyiz. Evet. Ne güzel lan. Yalnız Noel Babişkomuzun evi neden böyle? Burada niye delik var hocam? Hocam Noel Babişko'nun babiş... Aa, her neyse. Oo, checkpoint'imizi aldık, güzel. Lan buraya bok koymuşlar. Bu kurabiye olmamış yalnız. <gasps> Bu da olmamış, yok yok. <gasps> Tövbe estağfurullah, bok koymuş adam. <laughs> Oo süt. Arkadaşlar gelin gelin depolayacağız. Süt olmuş on beş lira litresi. Ye iç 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 iç. Yemin ediyorum bu devirde bu kadar sütü bulmak zor. <laughs> Altından daha değerli bu arada o süt. Hah! Noob Allah'ına kavuştu. Oo! Arda da kim? Baha Allah'ına kavuştu, evet. Tamam eyvallah eyvallah hocam. Aa! Lan! Lan değil babişko! Biz oyuncak değiliz. Hayır. Gerçi bunlar olabilir. Bunları al, beni bırak. Aa! Aa, kara de. Aa! Bu ne lan? Nereden gideceğiz? Ha, şuradan gideceğiz. Gelin arkadaşlar gelin. Şuradan mı gideceğiz acaba?
Yo yo buradan gideceğiz. Adam bize buradan git demişti. Evet. Sağ mı sol mu? O piti piti karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Anne bana çorap dik. Buradan mı gideceğiz? Hocam ben buraya bakmadan gel. Ben beş saat boşuna mı? O piti piti karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Anne bana çorap dik mi dedim? Lan! Şimdi de o piti piti karamela sepeti. Anne bana çorap dik dedim. Nasıl lan? E şimdi de di... Ah! Lan kısır döngüye girdim. <laughs> Her neyse. Ah! Lan bu ne? Oğlum bizim hediyelerin yanında ne işimiz var? Dur bakalım Noel Baba neler veriyormuş. Evet tamam. Hediye mi gireceğiz? Lan boş verin beni, ben niye hediye oluyorum ya? Git ne bileyim oyuncak araba falan al ya. Bula bula beni mi buldun ya? Hediye paketine girdik evet. Hay maşallah evimden büyük hediye paketi ya. Keşke gerçekten Noel Babişkomuz olsa. Gerçi ben varım arkadaşlar. Bakın nereden hediye dağıtıyorum diye sorarsanız Discord sunucumuza gelin, orada petler dağıtıyorum. Gemler de dağıtıyorum. Hatta bol bol gem dağıtıyorum. Evet. Reklamımızı da yaptık. Aa deliye girdik. Lan! Aa! Anam Noel Babişkom! Babam! Canım babam gel ba- Aa! Hayır! Hayır! Ah, Allah az kalsın tuzağa düşüyordum. Allah Allah Noel Baba'ya bak, vakumladı resmen. Bakın bizi aldı, vakumladı bildiğin ağzıyla. Nasıl yaptı lan onu böyle? Diye mi vakumluyor? Her neyse. Ulan elf sana güvenen de kabahat. Neyse gidiyorum. Bismillah. Ah! Allah! <laughs> Ben her seferinde bu manzarayı mı yaşayacağım? Niye her parkur oyununda biz bir ağza giriyoruz arkadaşlar? Neden? Neden? Sus artık. Ulan? Noel Baba'nın kalbi kristalleşmiş. Noel Baba niye pişiriyorlar sana? Gel babam gel. Allah! Noel Baba'nın içinde sistemler dönüyor arkadaş. Bu ne? Tamam çok güzel. Checkpoint'imizi aldık. Yine bokun e, <laughs> şeyinden gidiyoruz. O, o, kalp! Oy! Ver o kalbi. Ver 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 ver. Bak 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 çılgınlaştım bak. Oha. Ne oldu? Kalbin içine mi gireceğiz şimdi? Yok daha neler. Aa zil çaldı. Ne oluyor lan? Gecenin köründe evde yemin ediyorum kimse de yok. Neyse hakkınızı helal edin. Neyse kimse yokmuş, abim gelmiş. Evet. Hazır mıyız? Tamam cambazlığımızı yaptığımıza göre artık tekrardan parkurumuza dönebiliriz. Evet. Lan aa düğme. Allah niye herkes düştü lan burada? Tamam iki düğmeye bastığımızda şey oluyor. Bu düğmeyi kim koydu acaba? Bu kadar kazıyı kim yaptı bunun kalbinde ya? Allah Allah ne kadar garip ya. Lan?
Oğlum bu kadar kolay mıymış? İki düğmeye mi basacakmışız sadece? Bir dakika, ben mal mıyım? Ben niye kafese girmek için çaba gösteriyorum şu anda? Allah Allah, çok garip. Tamam, saydam suların e, şeyinden de geçtik. Şeyinden, evet. Tamam, dan al işte bak. He tamam, burası yol. Tamam, bu orayı bir köprü gibi düşüneceğiz. Bu nasıl duruyor? Yalnız bu fizik kanunlarına aykırı bu arada bu. Al işte, Nifton'un kemikleri mezarında çıtırdıyordur ya. Adam mezarında ters dönmüştür ya. Yapımcı, size sana sesleniyorum. Wolf Gaming. Yapmayın. Yapmayın, insan yukarıdan destek falan verir. Neyse arkadaşlar, umarım video izlemekten keyif almışsınızdır. Bu arada platform nasıl, çok şekil değil mi? <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Benim ve Ayıcık'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Ayıcık'ın kanalında açıklama kısmından bulabilirsiniz. O kanala da çok iyi videolar gelecek. O zaman bay bay.